Aha bak bak. Bak bak oynuyor işte vurma.
Yardım edin!
Bak çeksene. Bak bak bak. Bak bak işte.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni bölümünden kamera arkası görüntüler getirdim. altmış yedinci bölüm çekimlerinde neler olacak? Kamera arkasının yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Ferit'in Seyran'ı hastaneye yetiştirdiği yeni çekimlerden kamera arkası görüntüler geldi. Yeni sahneden görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Ferit'in Seyran'ı hastaneye yetiştirdiği sahneden kamera arkası muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Hastane çekimlerinden gelen yepyeni görüntüleri iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de altmış yedinci bölümün kamera arkasından yeni görüntüler, yepyeni fragmandan muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.